Niye durdun? İmdat! İmdat! Git! İmdat! Git!
İstediğin kadar bağır. Seni burada kimse duyamaz.
İmdat! İmdat!
Burada ikimizden başka kimse yok.
İmdat!
Sen gel bakalım şöyle bir Kemal abine. Alo? Yo. Yo yok öyle bir şey. Tamam. Tamam, bu konuyu konuşalım. Ee, yalnız şimdi ben uzakça bir yerdeyim. Sizi yarın ziyarete gelsem olmaz mı? Tamam. Tamam, anladım. Bana bak. Ben şimdi bir yere gidip geleceğim. Sen de burada beni uslu uslu bekleyeceksin. Yok. Eğer kaçarsan seni bulur, gırtlağını keserim. Anladın mı lan? Aferin.
Nereye gidiyorsun? Ya beni de götür.
Eh?
Ya ne olur. Ya ne olur beni de götür.
Ya burada bekle dedim sana.
Ne olur ya.
Tamam bekle burada dedim.
Ya ne olur. Ya beni de götür. Yalvarırım.
Ee? Otur dedim lan.
Gitme. Kemal abi. Gitme. Kemal abi. Anneme götür beni. Kemal abi gitme, yalvarırım, beni anneme götür. Kemal abi. Kemal abi.